Yanımızda e, Yemek Sepeti nokta com kurucusu Nevzat Aydın e, Bey ile birlikteyiz. Genç Vizyon programında özellikle e, programımızın formatını oluştururken e, programımız içerisinde görmek istediğim isimlerden birisiydi ve bugün e, gerçekten ben de çok mutluyum e, değerli izleyicilerimiz. E, Nevzat Bey, öncelikle Afyon'a hoş geldiniz. E, bugünün değerlendirmesini kısaca alalım isterseniz sizden.
Eee, bu gibi günlerin artması lazım. Yani, eee, hem yapmakta olduğum işim gereği hem Yemek Sepeti bu aralar bayağı popüler. Onun gereği bir sürü teklif geliyor. Hem İstanbul'da hem Anadolu'nun farklı yerlerinden bu tip birikimlerimizi, bu tip tecrübelerimizi paylaşmak için girişimci adaylarıyla ve sektörle. Eee, mümkün olduğunca, elimden geldiğince özellikle Anadolu'dan gelen, eee, bu tip tekliflerde, eee, olumlu yanıt vermeye çalışıyorum. Yine, eee, bu kadar insan salon dolu burada. Katılımcılar ve panelistler zaten Türkiye'nin en önde gelen, eee, internet girişimcileri ve profesyonelleri. Gayet keyifli bir gün oluyor yani.
E, Nevzat Bey, ben özellikle bizim programımızın konsepti içerisinde girişimcilik, inovasyon ve liderlik gibi konuları işliyoruz. Ve ben özellikle sizin bu desteğinizde, yazılarınızda olsun, e, izleyebildiğim kadarıyla ve söylemlerinizde de takip edebildiğim kadarıyla gerçekten bunu hissettiriyorsunuz genç e, girişimci adaylarına özellikle. E, ben özellikle şimdi internet girişimcilerinde, e, girişimci olacak arkadaşlarımız için e, tavsiyeleriniz nelerdir? Az önce e, bahsettiniz tabii burada ama izleyicilerimiz için de tavsiyeleriniz olur mu acaba?
Ya akıllarındaki modellerle ilgili ve yapmak istedikleri projelerle ilgili dünyanın neresinde ne yapılmışsa mutlaka onların tek tek adımlarını izleyip nerede hata yapılmış, nerede hangi aşamalardan geçilmiş, nerede başarılı olunmuş bunların hepsini incelesinler. Eee, ortaya koydukları ürün hangi pazarı değiştirmeye yönelikse, hangi pazarın oyuncularının hayatını ne ölçüde değiştiriyorsa birebir onlarla gidip bunu paylaşsınlar. E, bence en önemlisi e, fikirlerini paylaşmaktan korkmasınlar kimseyle. Çünkü eskiden böyle bir çekincelik vardı, yani işte fikrimi söylersem başkası kopyalar mı, benim yerime yapar mı falan diye. Dünya artık öyle bir dünya değil. Yani zaten siz ortaya çıktığınız anda rekabetin gelmesi, eğer modeliniz başarılıysa birkaç ay sürüyor. Bir takım şeyler çok daha hızlı gelişiyor artık. Bizim Yemek Sepeti nokta com'u kurduğumuz zamanki gibi on bir sene önceki bir dünyadan bahsetmek söz konusu değil. O yüzden hiç çekinmeden fikirlerini etrafındaki hem kendi fikrine güvendikleri insanlarla hem de sektörde bulabildikleri insanlarla paylaşsınlar. Ve eğer e, projeye inanıyorlarsa uygulamaya geçmekten hiç, e, uygulamaya geçmekle ilgili hiç zaman harcamasınlar. Çünkü eğer onlar yapmayacaklarsa projeyi başka biri mutlaka yapacaktır yani.
Ben özellikle bir de size e, merak ettiğim sorulardan bir tanesi Dragon's Den e, programında e, şöyle bir izlenimim var sizinle ilgili. Ne kadar doğru bilmiyorum ama siz bunu doğrulayın eğer veya yanlış deyin. Özellikle sunumlarını getiren, fikrini getiren kişilere böyle birazcık hani çok fazla e, sorgular e, tarzı bir yapınız var sizin. Gerçekten de bunu istiyorsunuz. Yani gerçekten evet bana bunu ver dediği anda sizin o kişiye e, adeta kabul etme durumunuz da var gibiydi yarışmada. Özellikle biraz da hafif de bir kızma durumu da var mıydı acaba? Onu nereye söylemek istersiniz?
Şimdi Dragon's Den bir T V programı ve e, orada sizin her girişimciyle aşağı yukarı yayınlanan kısım üç beş dakika. O girişimciyle çekilen süre kırk beş dakika.
Yani bazen hakikaten, e, sabrın zorlandığı zamanlar olabiliyor. E, bir de Dragons' Den her ne kadar bir televizyon programı olsa da daha önce hiçbir şekilde haberiniz olmayan bir girişimciden ve bir girişimciden orada karşınızda sunum yapması bekleniyor. Ve sizin ona kendi cebinizdeki parayı yatırmanızla ilgili kararınızı vermeniz bekleniyor. E, bu durum böyle olunca, e, bazen girişimciler için zor anlar olabiliyor ama bence baskı altında da bir girişimcinin nasıl performans gösterdiği, o girişimcinin ileride karşılaştığı sorunlara karşı ne kadar dirayetli olabileceğinin bir göstergesi. E, evet, e, çok, e, bununla ilgili farklı eleştiriler de aldım. E, ama ben yine de o program sonrasında o programı izleyen girişimcilere bir takım şeyler öğrettiğimi düşünüyorum.
Gerçekten de çok verimli bir programdı, e, benim takip ettiğim kadarıyla da. Şimdi Nevzat Bey, baktığımız zaman şimdi internet bir yere gidiyor. E, Sizin özellikle az önce yine konuşmanızda da beş yıl sonrası ve daha ileriyi görme, e, an-, anlamında da, e, yani bir beklentiniz var internetten özellikle. Şimdi özellikle, e, nasıl söyleyeyim, girişimcilikte özellikle girişimci gençlerin aileleri acaba internette ne yapacaksın, oraya para mı yatırılır gibi birçok sorunla da karşılaşıyorlar. E, Ailelere, girişimciler açısından neler söylemek istersiniz? Yani çocuk girişimci olmak istiyor. Aile burada, e, ne gibi destek olmalı? Nasıl desteklemeli? Çünkü siz sepeti nokta com sürecinde baktığımız zaman aileden destek aldım dediniz belli bir noktaya gelinceye kadar. Bununla ilgili nasıl bir süreç izlemeli kişiler?
Şimdi bunun yanıtı şudur diye söyleyemem. Yani bu o girişimcinin karakterine, girişimcinin kendi ailesi olan ilişkisini, girişimcinin başarmak istediği projeye göre çok değişen bir yanıt aslında. Ee, evet, ben ailemden destek aldım. Ee, ama benimle aynı dönemlerde bambaşka projelerle ailesinden destek alan ve başarılı olamayan da e, çok daha fazla girişimci olmuştur. E, bence olay biraz artık karakterde bitiyor. Ya projenin ne olduğu biraz daha arka planda. Eğer kendi oğlunuzun, çocuğunuzun veya akrabanızın veya tanıdığınızın hakikaten o inandığı şeyi o tutkuyla sonuna getirme, götürebilme azmi olduğunu ve o inancı olduğunu düşünüyorsanız bence ona bu şansı vermeniz gerekiyor. Bu şansı vermemenin bedeli çok daha fazla olabilir bence. O yüzden ama girişimcilere tavsiyem ve ailelere buna belli bir süre koysunlar. Yani atıyorum bir girişimcinin inandığı bir şeyi başarıya ulaştırmak için veya başarıya ulaştırmak iddialı bir kelime belki de belli bir noktaya getirmek için belli bir süre tanısın kendisine. Atıyorum bir sene, bir sene sonunda şu noktadaysam bunu yapmaya devam edeceğim. Aksi takdirde bu hayatı bırakacağım ve başka bir iş arayacağım demesi gerekiyor. Ve o süre geldiğinde tekrar durumu değerlendirmesi gerekiyor. Yani böyle gözü kara bir şekilde değil, daha girişimci olacağım diye hayatının sonuna kadar tam da ne, ne olduğu belli olmayan, elle tutulur bir sonuç üretmeden bir takım şeyler yapmaya çalışmak da çok doğru bir şey değil yani.
E, ben bir de, e, son, e, kısma geldiğimizde size bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Ben özellikle ofisinizi internet biraz da izledim. Gerçekten de çok hoş bir, e, dizaynı var. Özellikle toplantı odanızda bulunmayı bir gün çok isterim sizinle bir program yapma şansımız olursa. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Artarak sürmesi dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Umarım benden sonra gelen de birçok girişimci bizim ofisimizden çok daha güzel ofisler yaparlar. Çünkü Türkiye'deki internet camiasının ve Türk bilişim e, Türk bilişimine emek veren herkesin, bütün gençliğin bu tip ofislerde çalışmak istiyor olması lazım ve işverenleri de bu şekilde zorluyor olması lazım. Güzel bir şey yaptık. Umarım bizi takip eden çok fazla firma olur yani.
Çok teşekkürler. Görüşmek